Katılım Evim Hayati İnanç'la Söz Arasında'yı sunar.
Katılım evim.
Kim ev sahibi olmak istemez ki?
Sevgili izleyenlerimiz, edebiyatımızın dev ustalarından bazen örnekler sunmak yerinde oluyor. Çünkü hakikaten bizimkilerin şiire bakışları, şiirden hayata bakışları bütün dünyaya emsal teşkil edecek bir derinlik arz ediyor. Bir kuvvet arz ediyor. Yani işi laf olsun diye yapmamışlar. İnsanı hayretten hayrete düşürüyorlar. Çok derinlikli sözleri, kalbi titreten, insanı vay be diye şaşırtan, irkilten sözleri haddi zatında çoğu şair için geçerli olmak üzere söylüyorum. Kendi seyr-i suluklarının bir hikayesi. Yaşadıkları o manevi yolculuğun, o terbiyenin izlerini taşıyor. Yani teorik şeyler söylememişler. Yaşadıklarını anlatmışlar. Yanmış ateşi anlatıyor. Ağlamış suyu anlatıyor. Esasen yaşamadığını anlatmayı da yasaklar büyüklerimiz. Şah-ı Nakşibend Hazretleri buyurur ki, ehli olmadığı bir makamı ve lezzeti ifade etmek ona kavuşmaya manidir. O bakımdan büyüklerimiz, şairlerimiz genellikle buna dikkat ederek, olabildiğince mütevazı olmaya gayret göstererek, ki şair için bu çok zor bir durumdur, hep yaşadıklarını, tattıklarını, gidip geldiği yerleri anlatmayı tercih etmişler. O yüzden etkili olmuşlardır. Olur ruhsarına, günlaline gülber giter aşık, sana eksik değil gökten inen yerden biter aşık. Yanağına güneş, güzel yüzüne gül aşıktır. Sana aşık eksik değil gökten iner yerden biter diyor. Gökten güneş, yerden gül. Yani sana aşık eksik değil. Ben olmasam, insanlar olmasa yerden gökten sana aşık olacaktır. Temaşayı cemalinden nazar ehlini men etme, nesul ol hub yüzden kim ana kılmaz nazar aşık. Güzelliğini de fazla gizleme. O güzellikten ne fayda var ki aşıklar onun için yanmıyor. Bakılmayan güzellikten ne fayda var diyerek kendi değerini öne çıkarıyor. Bunu Aşık Veysel de yapmıştı. Şöyle söylemişti: güzelliğin on par etmez bu bendeki aşk olmasa, eğlenecek yer bulaman gönlümdeki köşk olmasa, kim okurdu kim yazardı, bu düğümü kim çözerdi, koyun kurdile gezerdi fikir başka başka olmasa. Senden aldım bu feryadı, buyumuş dünyanın tadı, anılmazdı Veysel adı, o sana aşık olmasa. Dikkat edildiyse ilk kıtada asıl değerli olan benim, ben sevmesem kaç para eder güzelliğin diye başlayıp efelendiyse de son kıtada yine bütün kıymeti sevgiliye ciro ediyor.
Veysel diye biri de olmazdı, o sana aşık olmasa diyerek. İşte aşk böyle bir macera olmalı ki bazen böyle kişilik gurur <laughs> davasına kalkılsa bile son tahlilde yine de elsiz ayaksız sevgili önünde teslim olmak, canı başı feda etmek, seve seve sevgili de yok olmak işin tabiatında var. Öyle tarif etmiş edenler. Muhabbet aşırı olunca muhib fani olur, yalnız mahbub mevcud olur diyor. Yani seven kaybolur, yalnız sevilen kalır. Bunu anlayabilene de arif denir demişlerdir. Sevgi esasında, aşk esasında insanı benliğinden kurtarmak için yakılan bir ateş gibidir. Odun yanar, kül olur, adam yanar, kül olur. Fuzuli'den seçtiğim son beyt ise şu. Ne pervane döyer bir şuleye, ne şem bir aha, Fuzuli sanma kim benzer sana alemde her aşık. Malum pervane ile Bülbül aşkın kahramanları, iki büyük aşık, iki başrol oyuncusu ama bülbül mecazi aşkın, pervane hakiki aşkın. Bülbül bir ah karşısında dayanamaz. Bülbül bir kıvılcıma dayanamaz ve yanar. Gülün ateşine tahammül edemez ve yanar. Pervane ise zaten malum mumun küçük bir aleviyle kül oluverir. Bülbül de dayanamaz. Pervane de ancak Fuzuli aşkın ateşine sen dayanabilirsin, senin gibi aşık bulunmaz diyerek yine kendini ön plana çıkaran sözlerini söylemiş. Döyer diye bir ifade geçti. Döymek. Bugünlerde kullanmadığımız bir kelime. Ben Denizliliyim, Denizli Çameliliyim. Yani ailemizin büyüklerinden anam dahil bu kelimeyi tanırım. Çok ağır bir acıya düşmüş olan birisine teselli sadedinde şöyle söylerler. Allah döyümlük versin. Yani tahammül gücü versin. Sabretme imkanı versin. Döymek, dayanabilmek demek. Yumuşak G değil, Y ile yazılıyor. Döymek, tahammül etmek, sabretmek, katlanabilmek demek. Yani pervane de döyemez ama sen döyersin dedi Fuzuli. Bu döymek fiilini Yunus Emre'de de çok güzel bir yerde görüyoruz. Bu vesileyle Yunus Emre'nin harika ve çok kısa bir şiirini dikkatlerinize sunmak istiyorum. Niceler bu dünyada günahını yuyamaz, ömrü geçer yok yere ey diriga duyamaz. Bir nice kişilerin gaflet gözün bağlamış, hak yoluna der isen bir yufkaya kıyamaz. Bu dünya bir gelindir, yeşil kızıl donanmış, kişi yeni geline bakıbanı doyamaz. Ey nice arslanları alır aktarır ölüm, Azrail pençesine bir yoksulca döyemez. Var şimdi miskin Yunus uryan olup gir yola, yüz çukallı gelirse yalıncağı soyamaz. Sevgili izleyenlerimiz, hakikaten harika bir şiir. Hiç de ağır Osmanlıca ağdalı kelimeler yok.
Sade halk diliyle, öz Türkçeyle yazılmış. Niceler var bu dünyada günahını temizleyemez. Günahıyla ahirete gider maalesef. Ömrü yok yere geçer, fark edemez. Üzülür ey diriga duyamaz. Bir nice kişilerin gaflet, çok insanın gaflet gözünü bağlamıştır. Hak yoluna der isen bir yufkaya kıyamaz. Ne kadar kritik değil mi efendim? Bir yufkaya kıyamaz ki hak yoluna vere ve böylece ahiret sermayesi yapa. Buna dayanamaz. İnsan böyle cimrilik yapar bazen diyor. Ebu Bekir Şibli Hazretlerini çok seven bir fırıncı vardı. Ömrü boyunca onu andı, özledi, ah dedi bir görsem tanısam ve bir gün dükkanına doluştu esnaf. Girip çıkan müşterinin arkasından geldiler. Gözün aydın, hayırlı olsun filan dediler. Adamcağız ne oldu, neyi kutluyorsunuz? Ebu Bekir Şibli geldi, özlüyordun ya, senelerdir yanıp yakılıyordun ya, işte biraz önce çıkan oydu dediler. Eyvah dedi. Çünkü o gelen kişi Allah rızası için diyerek bir ekmek istemiş ve fırıncı vermemiş. Hadi Allah versin demiş, göndermiş. Cimrilik etmiş. Pişman oldu. Gitti Ebu Bekir Şibli Hazretleri'nin ayağına kapandı, affını istedi. Gafillik ettim, cahillik ettim, beni affedin dedi. Yalvar yakar bir ziyafete ikna etti ve çiftliğinde muazzam bir ziyafet tertip etti. Herkesi davet etti. Çok büyük, masraflı, gösterişli bir yemek. Yemeğin sonunda Ebu Bekir Şibli Hazretleri tabii baş misafir olarak yanında oturuyor ve dua edecek. Duadan sonra dedi ki, emeği boşa giden birini görmek isteyen fırıncıya baksın. Allah için bir yufka vermedi, Ebu Bekir Şibli ile yemek yedi desinler diye avuç avuç altın harcadı. Vah dedi, boşa gitti. İşte derste herhalde böyle veriliyor. Son beyti okuyorum. Var şimdi miskin Yunus uryan olup gir yola, yüz çukallı gelirse yalıncağı soyamaz. Ey nice arslanları alır aktarır ölüm, Azrail pençesine bir yoksulca döyemez. Bu iki beytte de şunları söylüyor. Arslan gibi olan, bastığı yeri titreten niceleri Hazreti Azrail geldiği zaman yıkar geçer. Ona dayanamaz. Bir yoksul gibi, bir aciz gibi bile dayanamaz. Ölüm karşısında herkes çaresizdir diyor. Ve şimdi son sözünü söylerken Hazreti Yunus, uryan olup gir yola, yani benliğinden sıyrılarak, iddialarından arınarak gir manevi yola. Çünkü her şeyinden arınırsan, servetinden makamından arınırsan, üniformanı çıkarırsan eğer, servetinden de ayrılır, kalbinden dünya sevgisini çıkarırsan, senden alacak bir şey bulamaz şeytan. Yüz çukallı gelirse yalıncağı soyamaz. Üzerinde kıymetli bir şey olmayanı yüz eşkıya, silahlı eşkıya gelse soyamaz. Soyulacak bir şeyi yok çünkü. İşte bu son mısradaki nükteye benzer şekilde bugünlerde kulağınıza çalınıyordur. Esaslı bir Karacaoğlan şiiri. Üryan geldim yine üryan giderim. Ölmemeye elde fermanım mı var? Harami var deyip korku verirler.
Benim ipek yüklü kervanım mı var? Alelade bir türkü gibi dinliyoruz değil mi sevgili izleyenlerimiz? Dikkatle bakalım. Üryan geldim yine üryan giderim. Ben bu dünyaya çıplak geldim, çıplak giderim. Bu dünyada bulunan hiçbir şeyi kalbime koymadım. Adam gibi geldim gidiyorum. Ölmemeye elde fermanım mı var? Nesini seveyim diyor. Öleceğim neticede. Beni korkutuyorlar, yolda eşkıya var, harami var deyip korku verirler. Benim ipek yüklü kervanım mı var? Ben haramiden, ben eşkıyadan niye korkayım? Soyulacak bir şeyim yok ki diyor. İşte her şeyden arınabilenin tavrı bu oluyor. Delikanlılık, yiğitlik, erkeklik haddi zatında dünyaya gönül vermemekten ibarettir. Buradaki erkeklik ifadesinin cinsiyete işaret etmediğini de herhalde belirtmeye bile hacet yok. Hani ecdat hani ata, hakka karşı etme hata, tabut denen ağaç ata, binmeme çare mi var? yetmişli yıllarda Muazzez Türüng'den dinlenen bir türkünün sözleridir ki yanlış hatırlamıyorsam, hafızam beni yanıltmıyorsa Erzurumlu İbrahim Hakkı Hazretlerine ait bir söz olsa gerek bu. Ya da yani bu, bunu tespit edemedim, hayli araştırdım ama bulamadım. Belki de Alvarlı Efe'ye ait bir söz. Çünkü son mısradaki mahlas ikisinden birine işaret ediyor. Hani ecdat hani ata, hakka karşı etme hata, tabut denen ağaç ata, binmeme çare mi var? Ölüm ölene bayram, bayrama sevinmek var. Oh ne güzel bayramda tahta ata binmek var diyen Necip Fazıl'ı da bu vesileyle hatırlayalım. Her şey gönlünüzce olsun.
Katılım Evim, Hayati İnanç'la Söz Arasındayı sundu.
Katılım evim.
Kim ev sahibi olmak istemez ki?